Çok Yaşa'nın bu bölümünde diş hekimi Kağan Ağfaloğlu bizlerle birlikte. Kendisinden diş tedavilerini, diş estetiği uygulamalarını hep birlikte dinliyoruz.
Merhabalar hocam, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Hocam çok güzel bir kliniktesiniz. Havalimanına da oldukça yakın bir klinik burası.
Evet.
Pek çok kişi diş tedavilerinden yararlanmak üzere sizlere başvuruyor ve buraya geldiklerinde de ilk sizinle karşılaşıyorlar.
Evet, ilk beni görüyorlar.
Siz onlara neler yapıyorsunuz hocam? Nasıl bir süreçten geçiyor hastalar?
Gelen hastalarımızın kayıtlarını aldıktan sonra bir anamnez formları dolduruyoruz.
Evet.
Ardından panoramik röntgen alıyoruz. Ondan sonra hastalar ilk benimle karşılaşıyorlar. Benim görevim ilk analizi yapmak. Ağızdaki sorunların tamamının analizi, işte kemik dokular, kökler, görülebilir yüzeyler tamamında. Ardından elimizde tüm branşların hekimi olduğu için böyle bir zenginliğimiz de var. Bu yüzden de kimin ne yapılacağı, hangi görevi üstlenecek noktasında iş bölümü paylaşımı yapıyoruz.
Yönlendirmeyi siz yapıyorsunuz.
Evet, iş bölümü paylaşımı yapıyoruz. Hangi branşla muhatap olması gerekiyorsa hastamızın, işte gerek cerrahi, gerek diş eti hastalıkları uzmanlığı, protez, çocuk diş hekimliği, ortodonti, tel tedavisi uzmanlığı gibi bunlara yönlendirmemizi yapıyoruz. Aslında biz burada, tabii hepsi mevcut.
Tüm bunlar burada mevcut mu? Tüm bu branşlar?
Biz burada branşlara yönelik bir çalışmanın içerisindeyiz. Yani şöyle çalışmıyoruz. Hasta geldi, hasbelkader hangi hekim boş, o hekim o hastayı aldı ve tamamladı. Genelde böyle bir uygulama var. Ama biz burada herkes uzmanlığa yönelik çalıştığı için daha iyi bir sonuç çıkartabileceğimizi biliyoruz. Bu da bizi tabii çalışırken daha güvenli ve daha iyi hissetmemizi sağlıyor. İşte bu hem bizi güvenli kılıyor hem hastalarımızı güvenli kılıyor. Bizlerin de istediği şey zaten hastalarımızın buradan gülerek ayrılmaları, keyifli ayrılabilmeleri.
Kesinlikle.
Bir aile ortamı oluşturabilmek sonrasında çok değerli. Önemli olan yaptığınız işi keyifli yapabilmeniz ve hastanıza da bunu hissettirebilmeniz. Zaten bizim işimizde hastalarla temel sorunumuz, ben de dahil, diş hekimine karşı bir korku var. Önemli olan bu sihri, bu korkuyu yenebilmek.
Bu korku yersiz bir korku değil mi artık?
Çünkü
Çünkü teknoloji çok ilerledi.
elbette yersiz bir korku ve bir hekim için de en güzel şey sanırım hastaya o korkuyu yendirebilmek. Bu çok güzel bir keyiftir. Bir de benim bir inancım vardır. Şifanın %60'ı hastanın cebindedir aslında. Hekimine güvenirse hasta cebinden o %60'ı çıkartır. Geri kalan %40 zaten bizim işimiz. Dolayısıyla da önemli olan hastanın rahat olabilmesini sağlayabilmek. Yani seanslarda bir gülebilmek, karşılıklı gülebilmek bile bir mesafedir. Önemli bir fark yaratır.
Kesinlikle.
Evet.
Bu gülüşün de güzel olması gerekiyor.
Tabii, tabii insanların zaten talebi bu yönde.
Sağlıklı dişlerle gülümsemek gerekiyor. Evet.
Dediğim gibi bizim iki tane işimiz var aslında mesleğimizde. Bir gerçekten işin sağlık tarafı, bir de insanların estetik talepleri var.
Evet.
Bunun ikisinin paralel yürüyebilmesi ve aynı doygunlukta olabilmesi önemli olan şey.
Hasta size geldiğinde öncelikle sağlık problemlerini gideriyorsunuz.
Evet, birinci işim bu.
Tabii.
Empoze etmemeye çalışırım estetik konuları. Estetik kısım hastanın kendisine ait bir şeydir.
Tabii.
Sorulursa elbette cevabını veririm neler yapılması gerektiğine yönelik. Ama öncelikli olan sağlıktır tabii. Vücut insanın dışarıya açılan en önemli kapısı ve en çok kullandığımız organlardan bir tanesi. O yüzden de bir özen gerektiriyor.
Evet, ağız ve diş sağlığımız gerçekten çok önemli ama bazen ihmaller olabiliyor ne yazık ki. Diş kayıpları söz konusu olabiliyor. Bu durumlarda nasıl bir tedavi uygulanıyor?
Son yıllarda çoğunuz biliyorsunuz artık implant gibi bir olanak çıktı. Bizim kuşağımızdaki insanlar artık büyüklerimiz gibi tak çıkarlı protezlerle yaşamak istemiyorlar. Belki de o kadar sabatkar insanlar olmadığımız için.
Çok genç yaşlarda da diş kayıpları olabiliyor.
Evet, çok genç yaşlarda da olabiliyor çeşitli nedenlerle.
Tabii ki protezle yaşamak istemez kimse.
Gerek işte trafik kazalarıyla olabiliyor, gerek ihmallerle, ötelemelerle olabiliyor. Şimdi elimizde implant gibi bir olanak var. İmplant aslında insanlara yeni bir şey gibi gözükse de pek yeni bir şey değil. Duymuşsunuzdur, ortopedi ameliyatı oldum, bana vida takıldı der insanlar. Aslında aynı vidanın aynı dokuya ama ağız bölgesindeki aynı dokuya adapte edilmesidir.
Evet.
İmplant süreçleri bazen uzun soluklu süreçlerdir.
Hı hı.
Bazı implantlarla da süreci kısaltmanız söz konusu olabilir. İmplant konusunda bir görsel üzerinden size şöyle izahatta bulunayım.
Lütfen daha açıklayıcı olabilir.
Mesela burada tekli bir dişsizlik söz konusu bu gördüğünüz modellemede. Bu gördüğünüz bir implant.
Herhangi bir sebeple tek diş kaybı olduğunda implant tedavisi uygulanıyor.
Evet, tek diş kaybı veya çok diş kaybı fark etmez.
Evet.
İmplant sayısını arttırarak bir ağzı bütünleyebilirsiniz. Mesela bu implantın yerleştirilmesi yaklaşık işte bir yarım saat 40 dakika kadar süre alıyor. Ve bu süre zarfında hastanın hiçbir şey hissetmesi, bir şey hissetmesi mümkün değil. Ben hatta hep hastalara şöyle derim. İğne yaptıktan sonra çenenizi çalsak ruhunuz duymaz. Rahat olmaya çalışın.
Çok iyiymiş.
Bir implant yerleştirmemiz yaklaşık yarım saat. Dikiş atıp yolcu ediyoruz hastalarımızı. Uyuşukluk geçerken belli bir ağrıyla muhatap oluyorlar. Cerrahi bir şey yapıldığı için bu doğal zaten. Ama bu ağrıları ağrı kesicilerle bertaraf edebiliyorlar. Yaklaşık bir 10 gün sonra dikişlerimizi alıyoruz. Dikişleri aldıktan sonra hastalarımızı bir 3 ay, 4 ay kadar özgür bırakıyoruz.
Bu implantın kaynama süreci midir bu 3-4 aylık süre?
Evet, implantın vücut tarafından kemikle sıkı sıkıya sarılması için bir süreç gerekiyor ve bu süreci bekliyoruz.
Kabul edilmesi.
Adeta hastalarımızı nadasa bırakıyoruz. Bu sürede zaten hastaların bir şey hissetmesi söz konusu değil.
Peki dişsiz mi kalıyorlar bu sürede?
Bu bölgede bir dişsizlik söz konusu.
Tamam.
Bazen ön bölgeler olursa insanların hayat akışları, iş hayatları vesaire devam edebilsin diye görsel bir katkı sağlıyoruz. Plastik yapılı dişler. Hani vitrin amacıyla.
Hı hı.
Hani öyle çok yüksek beklentileri karşılamıyor belki ama işimizi görüyor.
Evet. Geçici dişler konulabiliyor.
Evet, geçici dişler kullanıyoruz. Hayat akışı normal seyrinde gidebilsin diye. Ama çoğunlukla azılar bölgesinde böyle bir şey gerek duymayız. Arka dişler bölgesinde.
Bu 4 ay boyunca ağzınızda hiçbir şey görmüyorsunuz siz. Mukozanın altında saklı duruyor implant. 4 ay sonra röntgen alıyoruz. İyileştiğine ikna olduysak eğer dokuların, o zaman diyoruz ki hadi yine anestezi yapalım. Fermuar gibi üzerine açıyoruz implantın. İmplantlar dübele benzer, içleri boştur. Öncelikli olarak yassı yuvarlak bir vida takıyoruz. Bu vidayı takma gayemiz ve bu vidayla hastalarımızı bir hafta yaşatıyoruz. Hastalar bu arada ağızlarına bir vida görmeye başlıyorlar. Buradaki gayemiz mukoza bizim vidamızın formunun şeklini alsın istiyoruz.
Evet.
Yuvarlak bir form almasını istiyoruz. Daha sonra onu çıkartıyoruz. Belki burada görebiliyorsunuz, çıkıntılı bir vidacık takıyoruz.
Evet.
Bu sefer protez uzmanı görevi almış oluyor. Protez uzmanı ilgili vidadan, biz buna abutment diyoruz. Siz buna platform vidası diyebilirsiniz. Aldığımız ölçü neticesinde hazırladığımız porseleni yerleştiriyoruz ve hastamızla da güzel güzel vedalaşıyoruz.
Mükemmel.
Evet, zor bir şey değil. Yani kafada uyandığı gibi korkunç şeyler değil bunlar.
Yine bir ekip işi burada, protez uzmanı da devreye girdi.
Tabii bir ekip işi. Şimdi ilk başta ben karşıladım.
Tabii.
İmplant üzerinden konuşursak ben görevimi teslim ediyorum. Cerrahıma veriyorum. Cerrahımız implantımızla ilgili gerekenleri yapıyor. Bazen işte kemik dokularda bir zayıflık varsa kemik tozu takviyeleriyle o bölgeyi dolgunlaştırmayı hedefleyebiliyoruz. Bazı vakalarda bu söz konusu olabiliyor. Cerrah görevini tamamladıktan sonra da artık hastamızı protez uzmanına veriyoruz. Artık korkulu günler geride kalmış oluyor zaten. Ve protez uzmanına verdikten sonra da yaklaşık işte bir 15 gün içerisinde görevimizi tamamlıyoruz. Yani bu tek implant da olsa, 10 implant da olsa süreci böyle tamamlıyoruz.
Ağzında hiç diş olmayan bir kişiye kaç implant uygulamak gerekiyor?
Kural şu, eğer kusursuz bir hiç bütün dişleri tamamlamayı hedefliyorsanız çene başına 8-8 şeklinde minimum implantla bu işi halledebilirsiniz.
Hı hı.
Elbette implant sayısını fazlalaştırabilirsiniz. Ama bu mali olarak hastaya yük getirir.
Tercih edilen bir şey değil. Evet.
Gereklilik değildir. Bazı durumlarda gereklilik olabilir. Onları zaten anlatırız hastalarımıza. Bazen de üst çenenin sağından solundan, alt çenenin sağından solundan ikinci büyük azı dişlerini yaratmayı verelim diyoruz. Yine ekonomik sebeplerle küçülebilmek adına. O zaman üst çeneye 6, alt çeneye 6 şeklinde implantla çıplak bir ağzı tamamen halledebiliyoruz.
Çok önemli bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet.
Gerçekten hiç dişsiz olup 6 tane implant, kaç implant dediniz hocam? 6, 6.
6-6 veya 8-8
Evet, 12 veya 16 adet implantla tüm dişlere sahip olabilmek mümkün.
implantla tamamen bu işi halledebiliyoruz. Bu işi halledebiliyoruz.
Çok önemli.
Bu önemli bir şey günümüzde. İnsanların görsellikleri önemli bir faktör. Yani bu sosyal hayatımız olduğu kadar iş hayatımızda da böyle.
Evet.
Dolayısıyla insanların bu tip eksiklerini halledebilmeleri onların hayatlarında önemli bir marj yaratıyor.
İmplant tedavisi sonrasında özel bir bakım söz konusu mu?
Özel bakımdan kastımız her zaman istediğimiz şeyleri istiyoruz. Düzenli diş fırçalayalım diyoruz.
Yani kendi dişlerimize ne yapıyorsak implantla sahip olduğumuz dişleri de böyle yapacağız.
Evet, mümkünse diyoruz gargara kullanmaya başlayalım diyoruz. Bizi ihmal etmeyin, bizi sevin, 3 ayda bir bizi görün diyoruz. Belki 6 ayda bir bizi görün diyoruz.
İlişkimiz bitmesin.
Önceden tespit edebilirsek bir şeyleri daha kolay halledebiliyoruz. Bu hayatın her yerinde böyledir. Onun için arada bir bizi ziyaret edin, bizden korkacak bir şeyiniz kalmadı artık diyoruz. Bu yüzden de ziyaretler rica ediyoruz. Bazen hastalarımız geliyor, onları kutluyoruz, harika gidiyorsunuz diyoruz.
Çok iyi bakıyorsunuz, iyi öğrencisiniz.
Bazen de diyoruz ki bakın burada bir eksik var falan yapıyoruz. Biraz ihmal edilmiş sanki diyoruz. Bu şekilde bir senkronla yürütüyoruz bu işi. İmplantlarda gaye ömür boyu kullanıma yöneliktir. Hayat akışınızda çok büyük aksilikler olmazsa, çok büyük aksiliklerden kasıt işte çok ağır şeker hastalıkları, Allah korusun kemik kanserleri ve bunun gibi spesifik hastalıklar olursa birçok şeyimizi kaybedebileceğimiz gibi implantlarımızı da kaybetmemiz söz konusu olabilir. Ama normal seyriyle gidersek olumsuz herhangi bir beklenti içerisinde değiliz.
Yurt dışından çok hasta geliyor mu implant tedavisi için?
Elbette geliyor çünkü Türkiye Avrupa ülkeleriyle kıyaslanınca çok ekonomik bu anlamda. Bizim burada 1'e 5 diyebilirim. Yani orada 5 liraya yaptırdıkları bir şeyi hastalar burada 1 liraya halledebiliyorlar. Ama yurt dışında olmanın da tabii bir zorluğu var. O insanların orada bir yaşamları var, bir iş hayatları var. Onun için güzel bir senkronla yürütebilmek lazım. Biz hastamıza 4 ay burada kalın diyemeyiz.
Tabii ki.
Para kazanacaklar, hayatlarını sürdürecekler, sevdiklerine sarılacaklar. Dolayısıyla bir senkronla yürütüyoruz bunu.
Nasıl bir organizasyon oluyor?
Bu senkron konaklama olanakları dışında hastalardan istediğimiz şey şu. Genellikle diyoruz ki bize bir 10 gün verin. İlk başta bir 10 gün verin. O 10 günde implantları yerleştirelim, dikişleri alalım, sizi yolcu edelim. Ardından diyoruz ki 3-4 ay önce gelip bize sarılmanıza gerek yok. Hayatınıza devam edin. Bir 4 ay sonra buyurun gelin. O zaman da bize yaklaşık bir 15-20 gün verin.
Çok güzel.
Aralık bir 4 ay olsun istiyoruz ama o bazen 5 olabilir, 6, 7 olabilir. Onun çok da önemi yok.
Yani bir kış tatili bir de yaz tatili gibi de düşünebilir aslında.
Çoğunlukla olmaz. Gibi, evet gibi. Genellikle yurt dışındaki hastalar zaten bu şekilde organize oluyorlar. Hani diyorlar ki yaza ben uzunca bir izin alayım. O iznin bir 20 gününde ben sevimli doktorlarımı bir göreyim.
Evet.
Kendime de bir 10 gün kalsın mesela.
Harika.
Bu şekilde oluyor.
Peki implant tedavisiyle birlikte diş estetiği adına da tedaviler uygulanıyor mu kliniğinizde?
Tabii ki, tabii ki. Onun için vurguladım az önce.
Neler bunlar?
Protez uzmanımız var demiştim size az önce.
Evet.
Diş hekimliğindeki hemen her şeyi yapıyoruz. Klasik porselen uygulamalarından tutun, lamina dediğimiz yaprak porselen diyor halk ona. Lamina uygulamaları, işte diş estetikleri, Gibi birçok uygulamaya yapıyoruz. Hepsini yapıyoruz.
Yani dişle ilgili her türlü uygulama, tedavi için size başvurmaları mümkün.
Tabii ki, tabii ki. Elimizde bir de bunu vurgulamam lazım sanırım. Örneğin çok korkan hastalar olabiliyor.
Evet.
Artık bu psikolojik bir olguya gelmiş durumda. O insanları ikna edemiyorsunuz veya engelli çocuklarımız olabiliyor. Engelli yetişkinlerimiz olabiliyor. Onların ağzında mesela çalışmak normal koşullarla mümkün değil. Onun için de diyoruz ki genel anestezi yapalım veya sedasyon dediğimiz hastayı sersemletme yöntemi var. Biraz sersemleştirme, böyle tam bayıltmak gibi değil de evet yarım bir uyku hali diyebiliriz ona.
Sakinleştiricilerle. Evet. Yani hem kendinde olup hem olmama. Evet.
O yöntemleri uygulayarak mesela tedavilerimizi yapabiliyoruz. Bu burada Türkiye'de de dünyada da birçok yerde olan bir olanak değil. Yani genel anestezi olanağının olması da ayrı bir sihirdir.
Evet, bir diş kliniğinde genel anestezi önemli.
Onu da bir disiplinle yürütüyoruz. Mesela orada şöyle yapmıyoruz. Örneğin hastanın ağzında çekim olacak. Kanal tedavisi olması gerekiyor. İşte dolgu yapılması gerekiyor. Birçok şey yapabilirsiniz. Bunun için de birçok hekimin yan yana gelmesi lazım. Onun için de kendi kendimize bir organizasyon yapıyoruz. Diyoruz ki işte ilk başlangıç olarak ilk bir saatinde anestezinin cerrahımız orada olsun.
Evet.
Sonra cerrahımız işini tamamlasın. Ardından kanal tedavisi uzmanımız gelsin. Bir saatte ona verelim. Ardından diyoruz ki dolguyu yapacak hekimimiz gelsin. Bir 45 dakikada ona verelim. Yani öncesinde bir çalışmamız var bu konuyla ilgili. Adeta bir pilotun uçuş planı gibi organize oluyoruz.
Evet.
Hekimlerimizi adeta bir teknik heyet yönlendirircesine bir spor takımı gibi teker teker konuya dahil ediyoruz ve çıkartıyoruz. Çünkü uzun tutmak istemiyoruz genel anesteziyi. Mümkün olduğu kadar kısa olsun diyoruz. Onun için öncesinde de kendi aramızda bir planlama, bir organizasyon yapıyoruz. Evet.
Hocam çok güzel şeyler dinledik sizden. Gerçekten değerli bilgiler verdiniz bize.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, diş hekimi Kağan Ağfaloğlu ile birlikteydik. Çok Yaşa tüm hızıyla devam ediyor.